Hastanın yaşam bulguları nasıl değerlendirilir? Bilinç durumunun değerlendirilmesi. Öncelikle hastanın bilinç durumu değerlendirilir. Kişinin bilinci yerinde ise tüm uyarılara cevap verir. Bilinç düzeyleri 3'e ayrılır. Birinci derece bilinç kaybında sözlü ve gürültü uyarılara cevap verir. İkinci derece bilinç kaybında sadece ağrılı uyarılara cevap verir. Üçüncü derece bilinç kaybında tüm uyarılara karşı tepkisizdir, cevap vermez. Yani hastanın bilinci tamamen kapalıdır. Daha sonra solunum değerlendirilmesi yapılır. Bak, dinle, hisset yöntemiyle solunum değerlendirilmesi yapılır. Hastanın solunumu değerlendirilirken solunum sıklığına, solunum aralıklarının eşitliğine ve solunumun derinliğine bakılır. Sağlıklı yetişkin bir kişide dakikada solunum sayısı 12 ile 20 arasında olmalıdır. Çocuklarda 16-22, bebeklerde ise 18-24 aralığında olmalıdır. Son olarak hastanın nabzı kontrol edilir. Yetişkin bir kişide dakikada 60 ile 100, çocuklarda 100 ile 120, bebeklerde 100 ile 140 arasındadır arkadaşlar.